Cenab-ı Hakk'ın rububiyeti noktasında ilki, birincisi Cenab-ı Hakk'ın rububiyeti noktasında orucun çok hikmetlerinden bir hikmeti şudur ki rububiyet nedir? Cenab-ı Hakk'ın bütün mahlukatın ihtiyaçlarını giderip o ihtiyaçlarını ummadığı yerden vakti münasipte onların ihtiyacına binaen göndermesi, yani onları terbiye etmesi rububiyetinin en büyük göstergesidir. O rububiyete karşı biz de ubudiyetle mukabele etmemiz gerekir. İşte bakalım Cenab-ı Hakk'ın rububiyetine bakan, yani Cenab-ı Hakk'ın terbiyecilik sıfatına bakan yönü nedir orucun? Nasıl anlarız biz rububiyetini? Şimdi Cenab-ı Hakk'ın uluhiyeti var, bir de rububiyeti var. Rububiyet kainatta yaptığı Cenab-ı Hakk'ın icraat ve tasarrufa bakıyor. Uluhiyette zatının tekliğine bakıyor. Rububiyetini anlamamız için ne gerek, ne yapmış Cenab-ı Hak bize oruçta anlayalım. Cenab-ı Hak zemin yüzünü bir sofrayı nimet suretinde halk ettiği ve bütün enva-ı nimetini, çeşit çeşit nimetlerini o sofrada min haythu la yahtasib bir tarzda, yani ummadıkları yerden, vakti münasipte bir tarzda o sofraya dizdiği cihetle kemal-i rububiyetini ve rahmaniyet ve rahimiyetini o vaziyetle ifade ediyor. İnsanlar gaflet perdesi altında ve esbab dairesinde o vaziyetin ifade ettiği hakikati tam göremiyor. Bazen unutuyor. Ramazan-ı Şerif'te ise ehli iman birden muntazam bir ordu hükmüne geçer, Sultan Ezeli'nin ziyafetine davet edilmiş bir surette akşama yakın buyurunuz emrini bekliyorlar gibi bir tavrı ubudiyetkârane göstermeleri o şefkatli, merhametli, haşmetli ve külliyetli rahmaniyete karşı vüsatli ve azametli ve intizamlı bir ubudiyetle mukabele ediyorlar. Acaba böyle bir ubudiyete ve şerefi keramete iştirak etmeyen insanlar insan ismine layık mıdırlar? Biz insan olarak ne yapıyoruz? Cenab-ı Hakk'ın verdiği nimetleri unutuyoruz. Nasıl unutuyoruz? Bakın milyonlarca, milyarlarca insanın su ihtiyacı gideriliyor. Herkes sadece sabah kalktığında aldığımız duş, o duşa harcanan su. Düşünsenize ne kadar fazla. İçtiğimiz su, harcadığımız araba yıkarken, evimizi temizlerken harcadığımız su. Ya nereden gönderiliyor bu kadar su? Neden tükenmiyor? Neden bitmiyor? Yediğimiz domates, yediğimiz biber, yediğimiz patlıcan, yediğimiz elma, yediğimiz et neden tükenmiyor? Neden bitmiyor? Neden arkası kesilmiyor? Neden en çok e, tüketilen, yani en çok insana faydalı olan koyun gibi, keçi gibi, kuzu gibi, inek gibi hayvanlar en çok kesildiği halde kurbanlarda, insanlar en çok bunlardan tükettiği halde neden hiç azalmıyorlar, gittikçe artıyorlar? Hiç kimse demiyor ki